Ne yapıyorsun Nidacığım? Ellerine bir bakabilir miyim Nida? Bir bakabilir miyim ellerine? Bir gösterir misin böyle ellerini? Ne bu hal? Bu nasıl bir boya yapmak acaba? <laughs> Hı? Bakayım. Bak. Ay korktum. Bu ne ya? <laughs> Bu ne aşkito? Hı?
Evet.
Boyama mı yapıyorsun sen?
Evet.
Evet. Nidoş. Hazır buraya kadar gelmişken kendini bir güzel boyamışsın. Ellerini ne rengi boyadın anne?
Ya.
Ay bakayım. Bakabilir miyim? Oh Jolly. <laughs> Şimdi buradaki renkleri sayalım mı?
Sarı.
Ay telefon düşüyordu bir dakika.
Sarı.
Evet.
Turuncu.
Evet.
Turuncu, mavi, turuncu, mavi, mavi, pembe, yeşil, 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 beyaz, beyaz, siyah,
Heh. Evet. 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 Aferin. Heh. Evet. Sıra buraya.
siyah,
Buraya geldi. Buradakileri de say anne.
ay mor, mor.
Şimdi. Heh.
Şimdi kırmızı, pembe
Evet. Evet. Evet.
ve turuncu,
Bakayım. Evet.
mavi, yeşil, kahverengi, turuncu, yeşil.
Evet. Evet. Helal olsun sana be. Helal olsun Nida. Aferin, alkışlıyorum seni. Bravo, çak. Allah, beni de siyah yaptın dostum.
Ben şimdi boyamı yapacağım.
Evet, şimdi boyama yap. Aferin sana. Renklerin hepsini öğrenmişsin. Tebrik ediyorum seni. Kırmasan daha iyi tabii. Kolay gelsin.